Yolun Başındayken programı devam ediyor. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Genel Sekreteri Okan Özpınar bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Görkem Hanım.
Şimdi hocam hep yıllardır konuşuruz. Eğitimde dijitalleşme, teknolojinin önemi, hiç olmadığı kadar hızla bunlara adapte olması gerekti eğitim kurumlarının. Yüksek öğretim kurumları da aynı şekilde uzaktan eğitime geçti ve bu sadece bir parçası. Dijitalleşme ile ilgili çok fazla bir dönüşüm sürecine girdik. Siz bu konuda neler söylersiniz? Pandemi sürecinde üniversitelerde neler değişti?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, böyle bir noktada planlanan dünya genelinde e, hep bir sonra, bir sonraki adım düşünülen eğitimin ilerleme noktasında maalesef zorunlu yaptırımlar ülke, dünyada yaşanan e, salgın nedeniyle biraz daha öne çekilmiş oldu. Bu noktada e, biz de üniversite olarak Türkiye genelinde Yükseköğretim Kurumu'nun almış olduğu kararlar doğrultusunda ülkede on bir Mart'ta görünen ilk vakadan sonra e, Yükseköğretim Kurumu tarafından belli başlı tedbirler alınmaya başlandı.
Hı hı.
Bu noktada da biz üniversite olarak e, on altı Mart'tan itibaren hiçbir öğrencimizi üniversiteye getirmeme noktasında gerek üniversitemizin e, pandemi noktasındaki e, dezenfekte işlemlerimizi, tüm korunma tedbirlerimizi alarak tedbirimizi bu şekilde almış olduk. Daha sonra yirmi üç Mart'tan itibaren ülke genelinde gerek yükseköğretim kurumları ve gerek milli eğitim kurumları uzaktan eğitim sürecine e, geçme sebebiyle biz en azından e, üniversitelerin tüm e, kamu ve vakıf üniversiteleriyle birlikte ortaklaşa tüm üniversitelerin e, yükseköğretim Kurumunun kurmuş olduğu portaldan yararlanmak adına dahi olsa Esenyurt Üniversitesi olarak bahar döneminde açmış olduğumuz dokuz yüz yetmiş dört adet dersimizin sekiz yüz seksen dört tanesini senkron olarak öğrencilerimize yirmi üç Mart'tan itibaren bir haftalık süreçte altyapımızda bu hizmeti verdik.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu süreçte eğitimin yanında çocuklarımıza aynı zamanda evde kalmanın vermiş olduğu sıkıntılarda, yani psikolojik anlamda destek olmak adına da gerek öğrenci soru öğrencilerimize yüz yüze gelmek adına sorunlarını dinlemek, bu süreci nasıl atlatırız düşüncesiyle hep birlikte, çünkü çocuklar bizim çocuklarımız, elimizden geldiği ölçüde her, her imkanda çocuklarımızın yanında olmaya özen gösterdik. Yine evde kal kampanyasına destek olarak baktığımızda da öğrencilerimizi dersin dışına çıkararak sabahları e, belli saatlerde yine e, uzmanlar e, karşı e, gözetiminde sporsal, e, sportif faaliyetler işlemine girmiş olduk. Bu, bu süreçte e, söyleyebilirim ki her alanda yedi yirmi dört olarak her ne kadar üniversiteye pandemi sürecince personelimizi getirmemiş olsak dahi yedi yirmi dört tüm öğrencilerimizin her türlü sorularına cevap vermeye özen gösterdik.
Bu süreçte e, tabii bu üniversite olarak baktığınızda e, bu ani geçiş sürecinde ülke genelinde, yani Türkiye geneline baktığımızda bugün iki yüz altının üzerinde bir üniversite olmasına rağmen bu sürece Esenyurt Üniversitesi, Üniversitesi olarak genel anlamda ortalama yüzde elli üç iken canlı ders olayıyla biz dokuz yüz yetmiş dört dersin sekiz yüz seksen dördünü yaparak yaklaşık yüzde doksan birlik bir canlı ders olayıyla işleme girmiş olduk.
E, hocam bir de şunu merak ediyorum. Şimdi bu sene tabii bütün öğrenciler etkilendi. Bu sene sınava girecek adaylar var. Birazdan onu konuşuruz ama mezuniyet coşkusunu yaşamak isteyen e, aslında öğrencileriniz de var.
Evet.
E, yapı, nasıl yapılacak mezuniyet törenleri? Bu sene olmayacak mı? Sonra tekrar kampüse mi davet edeceksiniz onları? Onunla ilgili planlarınız belli mi?
Tabii burada her anne babanın çocuklarını o mezuniyet törenini dört gözle beklemeleri, o sevinci yaşamaları hem aile hem öğrenci adına gurur verici bir noktaydı.
Hı hı.
Ancak yaşanan, hatta biz bu süreçte üniversite olarak bile mezuniyet törenimiz, günümüz, belli yerimiz ayarlanmış olmasına rağmen bu sürecin yaşanması işte mesafe, sosyal mesafe işlemlerinden dolayı maalesef askıya alınmış oldu.
Hı hı.
Ancak yine biz bu çocuklarımıza sanal ortamda dahi olsa bir mezuniyet coşkusunu yaşatacağız.
Hı hı.
İlerleyen dönemlerde e, korona, bu covid on dokuz e, şeyinden kurtulduktan sonra da inşallah çocuklarımızın talebi doğrultusunda bu e, desteği kendilerine üniversite olarak da gurur duyarak bunu sağlamaya çalışacağız.
Üzülmesin genç arkadaşlarım. Önce sağlık tabii ki.
Kesinlikle.
Ee, şu dönemi sağlıklı atlatalım.
Aynen.
Yine kampüslerinde coşkuyla kutlarlar. Ee, o cübbelerini giyerler, keplerini atarlar değil mi hocam?
Kesinlikle.
Bununla ilgili burukluk yaşayan genç arkadaşlarım var.
Kesinlikle.
Çünkü bize de paylaşıyorlar mesajlarını, görüyoruz. Bunu özellikle belirtmek istedim. Şimdi tabii ki gelelim bir kaygılı gruba daha.
Evet.
Size yıllardır aslında tercihlerinde öğrencilere yardımcı olursunuz. Üniversitelerde tercih uzmanlığı yaparsınız. Dolayısıyla nasıl bir süreç bekliyor? Tercih davranışlarını adayların nasıl etkileyecek tüm bu yaşananlar sizce?
Tabii tercihten önce çocuklarımızın bu sene Y K S sınavına girecek olan çocuklarımızda önce bir sınav kaygımız var. Alın, alınmamış, görülmemiş müfredatlarla ilgili nasıl bir e, sorular çıkacağı noktasında e, bir önceki kaygımız bu, sınav kaygımız. Sınav kaygısında hali hazırda Yükseköğretim Kurumu bu pandemi sürecinde göz önüne alarak taban puanları, başarı puanlarını biraz daha aşağıya çekmiş oldu. Burada tabii öncelikle e, her sene sınava giren yaklaşık iki milyonun üzerinde bir genç kardeşlerimiz var. Bu noktada e, aslında sınavın hayatın sonu olmadığını bilmeleri gerekiyor. Önce bir sınav stresini atmak adına. Çünkü bütün on iki yıllık eğitim deneyiminizi orada yaklaşık yapılacak olan yüz seksen dakikalık bir sınava bağlı kalıyorsunuz. Dolayısıyla ben özellikle sınav kaygısını gidermek adına genç kardeşlerimizden normal hiçbir şey yokmuş gibi, çünkü panik her zaman insanı hataya sürükleyecektir.
e, çok rahat girmelerini, hiçbir şekilde bu sınava girmelerinde yapılacak olan bir hatanın hayat, hayatlarının sonu olmadığını ve bu noktada da ben özellikle ebeveynler noktasında e, söylemek istediğim nokta, çocuklarına asla ve asla baskıda bulunmamaları çok büyük önem arz etmekte. Çünkü yılların vermiş olduğu tecrübeyle görmüş olduğumuz nokta bu. Ee, bu noktada sınava girecek olan, birazdan bahsedeceğimiz tercih noktasında da çocuklarımızın mutlu olabileceği meslekleri yapabilmesi, ebeveynlerimizin değil, çocukların kendi hayatlarına yön verebilecek meslekleri seçmesi büyük önem arz ediyor.
Şimdi bu tabii tüm bu yaşananlardan sonra bir takım avantajlar sağlandı bu arkadaşlara. İşte ek süre verildi dediğiniz gibi baraj. Geçen haftalarda, geçen haftaki programımızı izleyenler bilirler, buna çok uzun uzun değindik. Dolayısıyla aslında e, belki de e, pes etmek ve bu sene galiba yapamayacağım, çok yoruldum ve gerçekten psikolojim çok bozuldu demek yerine bu avantajları kullanıp son ana kadar, değil mi? E, kendi kendilerini motive ederek sınava girmelerini istiyoruz.
Kesinlikle.
E, şimdiden hepsine başarılar diliyoruz tabii ki.
Aynı, kesinlikle aynı, çünkü e, hali hazırda e, girmek istedikleri noktalarda eğer bu endişeler taşınıyorsa öğrencilerin sınava girme noktasında giremeyecekleri yerlere girme şansı doğacaktır.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Yani bu aslında büyük bir fırsat.
Fırsat. Kimileri için fırsat olacak.
Hali hazır
Yani yavaş çözenler soruları için bir fırsat ek süre geldi. İkinci dönem konularından muaflar aynı şekilde bu bir fırsat. E, tamam, yaşanan durum gerçekten bundan bir fırsat çıkarmaya çalışmak da biraz ilginç geliyor. Çok kötü bir şekilde psikolojik olarak etkilendiler ama o sosyal ve psikolojik olarak dik durmayı başarırlarsa sanki işler o kadar da kötü gitmeyebilir.
Hı hı. Kesinlikle yani bu e, dezavantajı avantajlarına çevirebilirler. Avantaj duruma getirebilirler.
Evet. Peki gelelim tercihlere. Ee, nasıl yapacaksınız tercih günlerini? Genelde üniversiteye öğrenciler gider, öğrencisiyle konuşur, öğretim üyesiyle konuşur, karar verir. Bu sene biraz online'a mı taşınacak bu tercih günleri?
Şimdi tabii alınan tedbirler noktasında biz gerek e, online tercih noktasında, gerek üniversite yerleşkelerimizde olmak üzere, gerek e, online sistem devreye girdiğinde teknik altyapımızla ve uzman kadromuzla yine bu noktada hizmet vermiş olacağız. E, o, e, kampüs bu e, pandemi süreci devreden kalktığı zaman da gerek isteyen öğrencimiz ister online, ister istediği takdirde yerleşkemizde de birebir canlı olarak bu şekilde desteğimizi biz öğrencilerimize vermiş olacağız.
Tercihlerle ilgili ailelere bir uyarıda bulunacağım demiştiniz. Bırakın gerçekten istediklerini seçsinler. Onunla ilgili de bir... E, şundan çok kaçınarak soruyorum aslında. Geleceğin meslekleri en fazla ilgi gören, istihdam olan alanlar gibi e, belli başlı alanları öne çıkarmaktan pek hoşlanmıyorum. E, çünkü gerçekten severek yaptıkları işte başarılı olacaklarına inanıyorum. Ama sizin öngörünüz nedir? E, bundan sonra öğrencilerin tercih davranışı şu yaşananlardan sonra değişir mi? Yani mesela sağlık alanına ilgi geçmişe göre artar mı, azalır mı? Genel e, öngörünüz nedir bu konuda?
Tabii bu konuda biz yıllarca yapmış olduğumuz tercih noktasıyla hep söylemiş olduğumuz bir söylem vardır. Gerek ebeveynleri gerek çocuklarımıza. Doğru iş, doğru eş mantığıyla tercihlerinizi yapın düşüncesiyle. Çünkü yapacağınız, bu şu an vermiş olduğunuz kararla eğer geleceğinize yön vereceksiniz, yarın evleneceğiniz eşi bir ömür boyu hayata devam ettirmenize bağlarız bu olayı.
Hmm.
Dolayısıyla insanların yapmış olduğu mesleği sevmesi, yapmış olduğu işten zevk alması, bunun yanında bir kazanç sağlaması bambaşka bir duygudur öğrenciler için, kişiler için. Dolayısıyla tercihler noktasında baktığınızda evet son yıllarda çok revaçta olan bir sağlık e, sektörü. Belki bu pandemi sürecinde işte sağlık, sağlık personelinin özen gösterdiği büyük bir çabası, e, gayreti. Bana göre e, bu ülkede şu an yine o bir kat daha artması gereken sosyal sorumluluk anlamında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak baktığınızda öğrencilerin bu alanda bütün bölümlerimiz bugün Türkiye'de genel anlamda tüm hiçbir bölümün farklı bir alanı söz konusu değildir. Önemli olan yani bir önceliği yok aslında. Önemli olan öğrencinin eğitimi aldığı sürece kendisini yetiştirebilmesi.
Hı hı.
Bu süreçte bu bir işletme olabilir.
Evet.
Çok iyi bir işletmeci, hastane sahibi ama e, bünyede çalışan yüzlerce sağlık personeli. Ama baktığınızda mezun işletme. Dolayısıyla bir bölümün aslında bana göre hiçbir önceliği yok. Ama kesinlikle yani buradaki siz hangi alanda olursanız, mühendis dahi olmuş olsanız, eğer bir bilime gidiyorsanız bir işletmecinin altında çalışıyorsunuz nihayetinde.
Hmm.
Dolayısıyla çocukların önemli olan eğitim sürecinde üniversitelerin verip yapmış üniversitede bulunan sosyal faaliyetlerde, kulüpsel faaliyetlerde, yani üniversitelerin öğrencilerimize aslında vermiş olduğu baktığınızda genel anlamda teorik eğitim olarak yüzde ellilik bir noktada ama bunun yüzde ellisi de öğrencinin tamamen girişkenliğine bağlı. Bir şeyi çok iyi bilebilirsiniz ama onu bildiğiniz şeyi satamadıktan sonra bir şey bilmeniz bir anlam ifade etmiyor.
Yani kendinizi doğru ifade edemezseniz, örneğin iletişim yeteneği, istediğiniz kadar bilin, kendinizi doğru ifade edemezseniz, o iletişim yetkinliğiniz yoksa e, aslında orada sıkıntı yaşayacaksınız.
Aynen.
Hep de konuşuyoruz ya yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri diye, işte kolay adapte olabilme, işbirliği, uyum becerisi, ekiple çalışabilme, bütün bunlar aslında değil mi onları gelecekte daha sağlam adımlar atmalarını sağlayan.
Kesinlikle. Hiç, hiç tartışmasız. Dolayısıyla buradaki te, te, tercihler noktasında özellikle dediğim gibi evet bugün sağlık e, sürecinde yaşadığımızda Türkiye bugün seksen dört milyon nüfusu olan bir ülkemiz. Dolayısıyla bu ülkede gerçekten yetişmiş, geliş, e, kendi eğitimini almış personele ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu süreç aslında sağlık sürecinde yaşanan sıkıntının insanların bu meslekten kaçma adına değil, bu ülkenin gerçek anlamda yetişmiş insan gücüne ihtiyaç olduğunun bir göstergesi olarak ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla sosyal sorumluluk anlamında da baktığımızda eğer birilerinin bu işi yapması gerekiyorsa e, sağlık noktasındaki işlemi hangi alan olursa olsun ama öncelikle sağlık noktasında dışarıdan destek alma gibi Böyle bir bu ülkede böyle bir şansın olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Halihazırda bugün Türkiye'de açılan devasa sağlık kuruluşlarıyla, yani sağlık sektöründe gerek Avrupa'dan bile birçok noktada önde olan bu ülkede sağlık personelinde neden bugün kendi içimizde yetiştirip Avrupa'ya ihtiyaç duyulan elemanı biz ihraç etmeyelim?
Evet, şimdi aslında hem sağlık için aynı şey söz konusu hem de baktığımız zaman üniversite onlara bir ortam sağlıyor değil mi öğrencilere? Yani o, o ortam aslında bir üniversite sınavı bir varış gibi algılanır çoğu arkadaş için ama aslında yolun başı.
Kesinlikle.
Yani siz daha yeni yola çıkıyorsunuz ve o çantayı nelerle doldurduğunuz kısmı çok önemli. Bahsettiğiniz öğrenci kulüpleri, sosyal sorumluluk çalışmaları, farklı bilimlerden arkadaşlarla bir araya gelip ürettikleri projeler, bunlar çok önemli. Biraz yorgun geliyorlar üniversiteye. Umarım oryantasyonda yardımcı olursunuz bu arkadaşlara. Biraz yoruldular <laughs> haliyle bu süreçte.
Kesinlikle. Ben öncelikle şunu, e, e, üniversitem adına şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Biz öğrencimiz kapıya girdikten itibaren, üniversite kampüsten içeri girdikten sonra mezuniyetlerine kadar her konuda öğrencimizin yanındayız.
Hı hı.
Nihayetinde bir kendi çocuklarımız da, üniversitede okuyan çocuklarımız var. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Dolayısıyla elimizden gelen her, her türlü imkan ne varsa bu çocuklara bunu bir üniversitenin olması, yapması gereken bir nokta.
Hı hı.
Çünkü eğer insanlara sosyalleşme adına bu gençlere bir şey verebiliyorsak, bir sorunlarını dinleyebiliyorsak ve bu noktada karşıdaki kişinin bir birey olduğunu düşünüp de buna göre cevap verebiliyorsak, kişinin, öğrencinin kuruma bakışı, öğrenci e, üniversiteye bakış açısı çok daha farklı pozisyona gelebiliyor. Dolayısıyla biz yedi yirmi dört hangi alanda olursa olsun çocuklarımızın her konuda dinleyebilecek bir yapıdayız. Bu süreçte hali hazırda tabii bugün üniversitemizin bulunmuş olduğu nokta, e, konuşmanın başına bahsettiğim gibi bugün Esenyurt Türkiye'nin en kalabalık ve e, en büyük ilçesi. Yaklaşık bir milyonun üzerinde nüfusu olan ve üç bin fabrikanın, yani üretim fabrikasının olmuş olduğu bir ilçe. Dolayısıyla biz bu noktada bulunmuş olduğumuz, e, üniversitenin bulunmuş olduğu ilçe olarak da misyonumuzu gayet e, yüklenmiş bir noktada gerek lojistik firmalarıyla ilgili bu öğrencilerimize yine yön vermek adına bu yıl açmış olduğumuz lojistik yönetimiyle altmış tane tam burslu öğrenci alıyoruz. Sırf bu öğrencileri sağlamak adına.
Hmm.
Yine kara taşımacılığı dışında, lojistik yönetimi dışında havacılık yönetimi bölümümüzü açtık.
Evet.
Yine bunun yanında sanayi, az önce bahsetmiştim, üç bin tane sanayi kuruluşu içine endüstri mühendisliği bölümümüzü açtık.
Bu sene bunlar ilk defa öğrenci alacak, doğru değil mi?
Yani bu tabii tabii bu sene ilk defa, evet ilk defa öğrenci alıyoruz ve bu tamamen kesinlikle, kesinlikle bununla birlikte yine Dediğimiz gibi öğrencimizi sanayi, teknoloji ve eğitimle iç içe getirmenin her türlü arayışını ve bunun geliştirmesi adına olması gereken neyse üniversite olarak bu misyonu üstlenmiş durumdayız.
Hı hı. Burslu olanaklarına iyi baksınlar arkadaşlar. Evet. Tamam. Teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İstanbul Esenyurt Üniversitesi Genel Sekreteri Okan Özpınar bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte Habertürk ekranlarında buluşacağız. Kaçırdığınız programlarımızı yolun başındayken nokta T V adresinden takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. İyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.